Evet arkadaşlar, bugün ay sonu, ayın otuzu. Yine bir tane tamdırlamamız hazırmış. Bakalım. Oh, çok güzel olmuş. Tüm sürpriz hizmetlere koştura koştura tamdırlamaları teslim ediyoruz. Hmm. Çorbası kaldı sadece. Çorbası da bakın ne kadar güzel gözüküyor. Hmm.
Bolana ya.
Hmm. Bu arada tadına da baktık arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Tadı damağımda kaldı.
Salman.
Ee, çorbası da geldi.